Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri mutlaka tüm olarak seçin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bende bir iğne oyası modeli var arkadaşlar. Şu şekilde iğne oyasının şeyini de söyleyelim. Mine'nin iğne oyaları diyor üzerindeki isim. Bakın bu şekilde bir iğne oyası var. Ben bunu tığa çevirdim. Nasıl çevirdim? Şimdi hep birlikte onu göreceğiz ve yapım aşamasına geçeceğiz. Boncuk ipimin üzerine boncuğumu aktardım. Bu rengin üzerine sarı renk boncukla yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da tığ halini görüyorsunuz şu an. Gerçekten güzel oldu bence. Tek sırada bir model. Şu arasına ben 6 tığ battı verdim. Bence gayet ideal. Ama isterseniz 3 de verebilirsiniz. Şöyle 3 olunca biraz çok yakın olur ama bu şekilde olur. Motifler birazcık, çok değil ama birazcık göze battığı, iri gibi gözüktüğü için bence 6 idealdir diye düşünüyorum. Şimdi araya 6 tığ battı verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dağında da 6 tığ battı yuva kullandım. O yüzden bu motif bittikten sonra toplamda 12 tane tığ battı vererek başlıyorum. Ama ilk başlarken 6 tane yuva yaparak başlayın. Ben arasını da vereceğim için şu an 1, 2, 3, 4. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. 5. 3 adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da kapatıyorum. 6. 3 adet zincir çekip yandakini de kapatıyorum. 7. 3 adet zincir çekiyorum. Yandakini de kapatıyorum. 8. 3 adet zincir çekip yandakini de kapatıyorum. 9. 3 adet zincir çekip yandakini de kapattım. 10. 3 adet zincir çektim, yandakini de kapattım. 11 ve 12. Yine de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvama girdim. Birinci yuvama ortasını da kapattım, eksilttim. Birinci yuvamda o. 3 zincir çektim. İkinci yuvaya girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Üçüncü yuvama girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Dördüncü yuvama girip kapattım.
3 adet zincir çektim. 5. yuvama girip kapattım. 3 adet zincir 6. yuvama girip kapattım. İlk eksilttiğimiz için 1, 2, 3, 4, 5 oldu bu sırada yuvamız. 6 tane yuva üzerine başladık. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın ortasına kapatıp eksilttim. Bu sırada 4 olacak arkadaşlar yuvamız. 3 zincir devamdakine kapat ikinci. 3 adet zincir devamdakine kapat üçüncü. 3 adet zincir devamdakine kapat dördüncü. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasında eksilttim. 3 zincir çekip devamdakine kapattım. Birinci. 3 zincir çekip devamdakine kapattım. İkinci. 3 adet zincir çekip devamdakine kapattım. Üçüncü. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasına kapatıp eksilttim. Bu sırada 3, 2 olacak arkadaşlar yuvamız. 3 zincir devamdakine kapat ikinci. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içerisine girip ortasına kapattım. 3 zincir çekip devamdakine kapattım. Birinci. 2 zincirle dönüş yaptım. Ortasına kapattım. Burada 10 adet zincir çekiyorum. Yani arkadaşlar bakın bu gidiş yönüne gelmiş olacağız. Son yuvanın ortasına kapattığımız 2 zincirden sonra. 10 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye 1, 2, 3 şu dördüncüye giriyorum. 10 zincirimi burada kapatıyorum. Dönüş yapıyorum. Yuvanın içerisine girdim. Bir sık iğnesi bir de zincir çekip ilmeğimi şu kadar yükselttim. Yuva içerisine girip ilmek alıp dibinde 2 adet zincir çekip yükselttim. 2 ilmek aldım, dibinde 2 adet zincir çekip yükselttim. 3 4 10 tane ilmek çıkarıyorum. 5 yuva içerisine gir, dibinde 2 adet zincir çek ve uzat. 6 7 yuva içerisine gir, ipin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek ve uzat. 8 9 yuva içerisine girdim, ilmek aldım, dibinde 2 adet zincir çektim ve uzattım. 10. Yine de hemen sayıyorum. 3 5 3 5 10. Şimdi bir kez daha yuva içerisine giriyorum. Bu da 11. ama yine 2 tane dibinde zincir çekiyorum. 11 ama şunların hepsini çıkarıyorum. O 11'i alıyorum, sonuncuyu, 11.'yi. Buna örümcek yapıyorum o boyutta olması için.
2 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Hemen ilk ilmeğimi girip kapatıyorum. 2 adet zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğimi kapattım. 2 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimi kapattım. 2 adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimi kapatıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. 2 adet zincir. Devamındaki ilmeğimi kapatıyorum. Yönü dönmüşse düzeltelim. 2 adet zincir, devamındaki ilmeğim, 2 adet zincir, devamındaki ilmeğim, 2 adet zincir, devamındaki ilmeğim, 2 adet zincir, devamındaki ilmeğim. Bütün ilmeklerimi bu şekilde topladım. Son ilmeğimi de 2 adet zincirle topladım. Dönüş yaptım. Bir zincirle. Şimdi ilk 2 adet zincirin ortasına girdim. Burada boncuk atarak küçük örümcekler yapacağız. İlk 2 adet zincirin ortasına girdim. Şimdi bir boncuk attım. Örümcek yaptım. Çok büyük değil arkadaşlar örümceklerimiz, gördüğünüz gibi. Şimdi arada bir tane boşluk bırakıp devamındakine girip kapattım. Tekrar bir boncuk attım. Örümcek yaptım. Yine bakın arada bir tane boşluk bırakıp devamındakine kapattım. Tekrar bir boncuk attım. Örümcek yaptım. Yine bakın şöyle arada bir boşluk bırakıp devamındakine kapattım. Tekrar bir boncuk attım. Örümcek yaptım. Yine bir boşluk bırakıp devamındakine kapattım. Son kez bir örümcek boncuk attım. Örümcek yapıyorum. Bunu da bakın şuradan orada son örümceğimizin tepesine batarak kapattım. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Şimdi arkadaşlar örümceğin iki kanadına girdim. İlmek alıp diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim, girdim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. Boncuklu kanada değmiyorum. Yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Burası 6 veya 7 kez bu işlemi yaparak doluyor arkadaşlar. Bir zincir çektim. Devamındaki örümceğin üzerindeki iki kanada girdim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 3, 4, 5, 6, 7. Bir zincir çekip devamındaki örümceğin iki kanadına girdim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. Bu şekilde hepsini dolduralım. Son yuvaya kadar doldurdum. Şuradan bir sık iğnesi yapıyorum. Elime batırdım ama tığı. Evet, sabitledim. Bir de örümcek çekiyorum. Aşağıdan iki tığ batısı atlayıp üçüncüye kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? 3 zincir çekip devamında kapatarak bu birinci aram. 3 zincir çekip devamında kapatıyorum. İkinci aram. 6 tane ara için veriyorum. 6 tane de modeli kurmak için toplamda 12 tane yapıp ilk başlarken 6 tane yapın, öyle yapın. Sonrasında 12 tane arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Çok güzel olmadı mı? Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İnşallah da anlatabildim. İstediğiniz arayı biraz daha düşürebilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.